Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu anda medfun bulunduğu yani kabri şerifinin olduğu yer Medine-i Münevvere'ye geldiğinde hicretle beraber mescit yapılırken onun için yapılan evdir aynı zamanda. Orada yaşadı, orada vefat etti, oraya defnedildi. Burası mescitle yan yana yapılmış bir evdir. Mescidin hemen yanındadır ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz vefat ettiğinde Ayşe anamız radıyallahu anha efendimizin kabrinin olduğu yere bir duvar yaptırdı. Duvarın arkasını ev olarak kullanmaya devam etti. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evi, kabri ve Ayşe anamızın da o vefat ettikten sonra yaşamaya devam ettiği yerdir aynı zamanda. Ve peygamberlerin içinde aleyhimusselam cemiyan yüzde yüz kabri buradadır diye bilinen tek peygamber, tek kabir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabridir. Yalnız bu arada şunu da bilmemiz lazım. Şimdiki mevcut kabrinin de bulunduğu peygamberimizin evi denen kısmın bir bölümü ya da o evin bir bölümü yan tarafta namaz kılınan mescide katılmıştır. Velid bin Abdülmelik zamanında Ömer bin Abdülaziz Medine'de vali iken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının varislerinden evleri satın alınarak o evlere ait kısım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evleri çünkü diğer hanımların da evleri bitişikti. Hepsi mescide katıldı. Dolayısıyla Ayşe anamızın evinin bir bölümü de bugün mescit olarak kullanılıyor. Geri kalan bölümü de kabri şerif olarak kalıyor. Yani Velid bin Abdülmelik kimseye sormadı. Cemaat namazda sıkışmasın diye böyle bir uygulama yaptı. Allah hepimizi mağfiret etsin. Hasan Basri tabiinin büyüklerinden Hasan Basri rahmetullahi aleyh diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının evlerine girerdim. Osman radıyallahu anh'ın halife olduğu zaman o bir genç delikanlı ya da yeni çocuktu daha ve elimle tavanlara evin tavanına tutabiliyordum diyor. Demek ki böyle basık bir evdi. Şu anda mevcut olan yer şüphesiz inşaat görmüş, sonra imar edilmiş bir bölümdür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evi iki bölümden oluşuyordu. Bir odaları vardı, bir de salonları vardı. Yani oldukça dar ama bölümleri olan bir evdi. Hurma ağacı küçüklerinden yapılmış bir evdi duvarlarının temeli oydu ee, Bütün evin e, o bölümü bu bölümü hepsi yani duvardan duvara şimdi daire alırken şu kadar metrekare dediğimiz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ev olarak yapılan ve 10 sene orada yaşayıp vefat ettiği yerin toplam metrekaresi buçuk metrekaredir bugünkü rakamlarla Bu 30 santim büyük 20 santim daha küçük olma ihtimali var ama 50 metrekare değil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ayşe anamızda yaşadığı evi. Bu e, evde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Defnedildi. Oraya defnedildi. Ayşe annemiz duvar yaptı. O duvar yaptıktan sonra odada Ayşe anamıza kalan kısım sadece 5 metrekaredir. Annemiz yıllarca o 5 metre karede yaşadı çünkü Ebu Bekir de oraya kondu, Ömer de oraya kondu radıyallahu anhuma. dolayısıyla ona çok az bir bölüm kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evinde farklı bölümler vardı. Mesela bir köşede banyo yapılacak bir yer vardı. Tuvalet diye kazılmış küçük çukur bir yer vardı. Evin bir rafı vardı. Bunlar hadislerde geçtiği için ele alınıyor. Evde bir ocak vardı. O gün ocak evin ortasında yere kazılan, hani piknikte bizim kazdığımız gibi kazılan hafif bir çukur. O çukurun üzerine odun konuyor, yakılıyordu. Evde hasırı vardı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Hafif bir kilim vardı. Yattıkları yatak vardı. Bir de battaniye olarak kullandıkları bir kadifesi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yastığı vardı. Hadislerde tespit edilen şeyler bunlar ve perdede vardı evlerinde sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sandalyesi olduğunu biliyoruz Aleyhissalatu vesselam'ın. Taştan yontma bir tenceresi, tavaya benzer başka bir tencere, kazanı vardı. Çamurdan yapılmış farklı tabaklar vardı. Bir sürahisi vardı. Bardağı da olduğu kaydediliyor tulum vardı. Şimdi keçi peyniri diye tulum peyniri yaptıkları, keçi peyniri yaptıkları şey o zaman su kabı olarak kullanılıyordu, vardı. Değirmen taşı vardı. Ev kandili vardı. Ve elek vardı. Şüphesiz farklı bir iki malzeme daha olabilir. Veya bunların daha bir tanesi azdı olabilir ama genel olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin bu fani dünyada 10 yıl yaşadığı evden bugün bir tarihi döküman olarak çıkarılabilen hadisler derlenince çıkarılabilen bölümler, malzemeler bunlardır. Ama orada bir de gözlerin zor gördüğü, yani her gözün görmediği Cebrail Aleyhisselam'ın getirildiği Allah'ın ayetleri vardı. Allah'ın rahmeti vardı. O rahmetin tecelli ettiği sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bedeni vardı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.